Merhaba arkadaşlar, Gamze Hoca ile Kimya Dersi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlerle ÜçDörtBeş Yayınları 2025-2026 TYT Kimya Denemesi çözmeye ikinci denemeyle devam edeceğiz. Birinci sorumuz, bir kimyasal madde ambalajının üzerinde yalnızca aşağıdaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel uyarı işaretleri bulunmaktadır. Buna göre evlerimizde temizlik amaçlı kullanılan yukarıdaki madde ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi şu ilk işarete baktığınızda bakın aşınma var değil mi zaten? O yüzden aşındırıcı. Diğer bir adı neydi? Korozif. Korozif diyoruz. Bu ise yanıcı bir madde demek. Yanıcı madde demek. Biliyorsunuz bir de şöyle yuvarlak üzerinde alev olan var. Bu ise yakıcı. Bu ikisi biraz karıştırılıyor. O yüzden burada ifade etmek istedim. Korozif ve yanıcı bir maddedir ifadesi doğru. Koruyucu giysi giyilmeli ve buharı solunum yoluyla alınmamalıdır. Bu koruyucu giysi zaten temel. Yani tüm deneylerde koruyucu giysimiz, koruyucu eldivenlerimiz mutlaka olmalı. Ki aşındırıcı bir madde. Yine aşındırıcı maddeler genellikle bu asidik, bazik maddeler ve buharı solunum yoluyla alınmaması gerekiyor. O yüzden bu da doğru. Ateş ve ısıdan uzak tutulmalıdır. Yanıcı bir madde demiş. Evet, ateş ve ısıdan uzak tutmalıyız. Cevabımız E şıkkı. İkinci sorumuz, X element atomu Y ile izoton, Z ile izobardır. Buna göre X elementinin periyodik sistemdeki yeri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. İzoton dediği nötron sayısı aynı olacak. İzobar dediği ise kütle numarası aynı olacak. Şimdi burada bir hatırlatma yapalım. X atomu hatırlayalım. Sağ üst köşede bize neyi veriyordu? İyon yükünü veriyordu. Sağ alt köşe bize elektron sayısını veriyordu. Sol alt köşe bize proton sayısını, aynı zamanda atom numarasını, aynı zamanda çekirdek yükünü veriyordu. Şu orta kısım nötron sayısı, sol üst köşe ise kütle numarasını, yani nükleon sayısını ne yapıyordu? Veriyordu. Biz iyon yüküyle elektron sayısını toplarsak proton sayısını, proton sayısıyla nötron sayısını toplarsak kütle numarasını ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. X elementini buraya yazalım. Şimdi Y'nin izoton numarası nasıl bulacağız? 40'tan 20'yi çıkardığımızda zaten nötron sayısı ne olacak? 20 olacak. İzobar dediği yani kütle numaraları aynı olacak. Burası 37 oldu. 20, 17 bize 37 verecek. O zaman bizim atom numaramız ne olacak? 17 olacak. Peki nasıl açıyoruz? 2, 8, 7 yani 3. periyot 7A grubu. Bu arada size YUPA'ya göre de 16. grup, 17. grup olarak ifade etmiş. Yani biliyoruz soldan sağa doğru gidildikçe toplam 18 grubumuz var. 8 tane A grubu, 10 tane de B grubumuz var. 7A grupları 17. grup oluyor. O yüzden cevabımız D şıkkı.
Üçüncü sorumuz, aşağıdaki moleküllerden hangisinin Lewis yapısı doğru verilmiştir? Lewis yapısı dedi, son yörüngedeki değerlik elektron sayısı nokta şeklinde ne yapıyorduk? Gösteriyorduk. Şimdi hidrojen için yazacak olursak hidrojen değerlik elektron sayısı 1. Bir tane ne yapacak? Noktası olacak. Karbon 2, 4, değerlik elektron sayısı 4 olduğu için 1, 2, 3, 4 tane elektronu olacak. Azot 2, 5. Hemen yerleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5. Oksijen 2, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Flor ise 2, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde yerleştirdik. Tek kalanlar gördüğünüz gibi arkadaşlar buna bağ katılacak olanlar. Şu ikişerli olanlar ise bağ katılmayacak olanlar diyoruz. Şimdi şıklara bakacak olursa hidrojen ve flor. Hidrojenin değerlik elektron sayısı 1'dir şu şekilde. Flor ise yine tek bir bağ yapacak. Şöyle burada ne yok? Elektronlar yok. O yüzden de yanlış. Oksijen 2 bağ yapacaktı. Şu şekilde tabii diğer elektronlarını da göstermemiz gerekiyor. Bakın burada ne yok yine? İkili bir bağ yok. Zaten oktetini tamamlamamış. 2, 4, 6, bir bağ daha olursa 8 olacaktı. Ama bir bağı yapmamış. O yüzden yanlış. Azot için bakacak olursak 1, 2 burada vardı. Birer de elektronları vardı. Bunlar hidrojenlerle ne yapıyorlar? Bağ yapıyorlar. Şu şekilde. Zaten C şıkkı doğru diyebiliriz. Su için yazacak olursak oksijen. Bakın oksijenin kaç tane elektronu bağ yapacak? 2 elektronu bağ yapacak. Geriye kalan 4 elektron ise bağ katılmıyor. O zaman hidrojenle de şu şekilde bağlarını yapması gerekiyordu. Ama burada 2 elektronumuz var. O yüzden de yine yanlış arkadaşlar. Karbondioksit için bakacak olursak karbon 4 bağ yapacak. 1, 2, 3, 4. Oksijen 2 bağ yapacak. Geriye kalan elektronlarını da yine yazıyoruz. Şöyle bakarsak bakın 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. Ama burada karbona 2 bağ, oksijene tek bağ yaptırmış. Yine yanlış. Cevabımız zaten C şıkkı demiştik. Dördüncü sorumuz, yukarıda erime ve kaynama noktaları verilen X ve Y arı maddeleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi benim X maddem ya da Y maddem erimeden önce hangi fazladır? Katı fazladır.
Erime noktası hal değişim noktasıdır zaten. Eridikten sonra sıvı faz. Yine kaynama noktası hal değişim noktası. Şu erime noktasında katı sıvı. Kaynama noktasında sıvı gaz. Kaynadıktan sonra ise gaz fazına geçecek. Şimdi buna göre bakacak olursak 40 santigrat derecede X sıvı haldedir diyor. Şimdi 40 hangi aralıkta X için? Şu aralıkta. Sıvı halde midir? Evet, sıvı haldedir. Doğru. 25 santigrat derecede Y katı haldedir diyor. Y 25 santigrat derecede evet katı haldedir. X'in kaynadığı sıcaklıkta, X'in kaynadığı sıcaklık kaçtı? 72. Y sıvı haldedir diyor. Yazalım, 72'nin olduğu yer sıvı. Bu da doğru. Y'nin eridiği sıcaklık. Y'nin erime sıcaklığı 47. X gaz haldedir diyor. 47 hangi aralıkta? Şu aralıkta. Gaz değil hangi haldedir? Sıvı haldedir. Yani D şıkkı yanlış olacak. X'in sıcaklığı sıfırdan 100 dereceye getirildiğinde iki kez hal değiştirir diyor. X için 0 santigrat derecede burada, 100 ise burada. Baktığımızda erime ve kaynama noktalarını geçmiş oluruz. Yani önce katıdan sıvıya, sıvıdan gaza geçecek. İki kere hal değiştirmiş olacak. Bu da doğru. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Beşinci sorumuz azot gazıyla hidrojen gazı tepkimeye girmiş ve amonyak oluşmuş. Bu tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Şimdi birinci ifadeye bakacak olursak 1 mol azot gazı 3 mol hidrojenden en fazla 2 mol amonyak gazı oluşur. Evet, öndeki katsayılar bize oranını verecek. 1 mol azot gazı 3 mol hidrojen ile tepkimeye girmiş ve 2 mol ne oluşmuş? Amonyak gazı oluşmuş. Birinci ifademiz doğru. İkinci ifadeye bakacak olursak gram demiş. Bakın arkadaşlar, hiçbir zaman gram üzerinden oranlayamayız. Yani mol üzerinden oranlamamız gerekiyordu. Burada ne yapabiliriz? Molü grama çevirebiliriz. 1 mol azot gazı kaç gram yapar? 28 gram yapar. 3 mol hidrojen gazı 6 gram yapar. 2 mol amonyak gazı da ne yapar? 34 gram yapar. Peki 10 gram azot gazı demiş. Yani 10 grama yakın, mesela yarısını alacak olalım. Yarısını alırsak burası ne olur? 14 olur. Peki yarısını alacak olursak burası ne olur? 17 olur. Yani 14 gram girdiğinde zaten ne kadar oluşuyor? 17 gram oluşuyor. O yüzden 10 gram girdiğinde 20 gram oluşma ihtimali yok. İkinci şık yanlış arkadaşlar. Üçüncü ifademiz 3 Na tane N2 molekülü ve 3 Na tane H2 molekülünden en fazla 2 Na tane NH3 molekülü oluşur diyor. Şimdi Na dedi Avogadro sayısı. Yani 3 Na tane demek 3 mol demek. Yine 3 mol de hidrojen gazım var ve 2 mol NH3 molekülü oluşur diyor. Şimdi aşağıya şu tepkimeyi tekrar bir yazalım.
2 tane NH3. 3 mol azot gazım varmış. 3 mol de hidrojen gazım varmış. Şimdi ben 3 mol azot gazına göre ifade edecek olursam 3 mol azot gazı tepkimeye girdiğinde bakın 1'e 3 oranı var. 9 mol ne olması lazım? Hidrojen gazı tepkimeye girmesi lazım. Peki benim elimde 9 mol hidrojen gazı var mı? Yok. Yani benim sınırlayıcı bir bileşenim var. O zaman biz kime göre yapacağız? Hidrojene göre yapacağız. Burada o zaman 3 mol hidrojenden girdiğinde 1 mol de ne yapacak? Azot gazından girecek ve 2 mol ne oluşacak? NH3 yani amonyak gazı oluşacak. Burada ifademizde ne demişti? En fazla 2 mol NH3 molekülü oluşur demişti. Doğru bir ifade. Cevabımız C şıkkı olacak. Altıncı sorumuz, aynı sıcaklıkta bulunan aşağıdaki çaylarda gösterilen miktardaki kesme şekerler tamamen çözünerek A, B ve C çözeltileri hazırlanıyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi çözelti dediğinde aklımıza ne gelecek? Çözücü artı çözünen demek. Şimdi bir çözeltinizde ne kadar fazla çözünen varsa o çözeltiniz o kadar derişik demektir arkadaşlar. Şimdi A ile B'ye baktığımızda bakın iki eşit miktarda neyim var? Çayım var değil mi? A'ya bir tane küp şeker atmışım. Özür dilerim. A'ya bir tane küp şeker atmışım. B'ye ise iki tane küp şeker atmışım. Yani çözünen miktarım daha fazla. O zaman daha derişik demek. Yani içtiğiniz çayı düşünün. 2 tane şeker attığınızda daha yoğun bir tat alıyorsunuz değil mi arkadaşlar? O yüzden B A'ya göre daha derişiktir. Şimdi A ile C'ye baktığımızda ise bakın A'ya da C'ye de birer küp şeker atmışım. Ama C'deki çay miktarım daha fazla. Yani çözücü miktarım daha fazla. Ne olacak o zaman? Daha az bir tad alırsınız değil mi? Daha seyreltik olur. Yani o zaman A burada C'ye göre nedir? Daha derişiktir. Buraya göre sıralayacak olursak en derişik B, sonra A, sonra ne olacak? C olacak. Şimdi A şıkkına bakalım. Çözeltilerin en derişikten en seyreltiye doğru sıralanması yanlış oluyor arkadaşlar. Yine kütlece yüzde demek zaten derişimini söylüyor demek. Yine B, A, C şeklinde sıralayacaktık. A çözeltisinin yarısını lavaboya dökerse çözeltideki şekerin kütlece yüzdesi değişmez diyor. Şimdi siz elinizdeki bir çözeltiyi başka bir kaba aktardığınızda onun tadında, yoğunluğunda ne yapmaz? Herhangi bir değişiklik olmaz. Sadece miktarı değişmiş olur. O yüzden cevabımız C şıkkı olacak. B çözeltisine bir miktar çay eklenirse, bakın çay ekledim yani çözücü ekledim. O zaman kütlece yüzdem ne yapacak? Azalacak. Yani şöyle düşünün, içtiğiniz çaya şekerli bir çayınız var. Üzerine bir miktar çay ekliyorsunuz. Ne yapar? Şeker oranı azalmış olur değil mi? O yüzden bu yanlış. E şıkkına bakalım. C çözeltisine bir tane kesme şeker eklenip çözünürse şekerin kütlece yüzdesi azalır diyor.
Bakın şimdi şeker ekliyorum değil mi? Bu sefer çözünen ekliyorum. Yani siz içtiğiniz çaya bir miktar daha sadece şeker ekliyorsunuz. O zaman ne yapacak? Aldığınız tat daha yoğun olacak. Yani kütlece yüzdesi artacak, azalmayacak. Bu da yanlış. Cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Yedinci sorumuz, magnezyum ve altın metallerinden oluşan bir karışım A kabındaki hidroklorik asit çözeltisine, çinko ve magnezyum metallerinden oluşan bir karışım ise B kabındaki sodyum hidroksit çözeltisine atılıyor. Buna göre uygun koşullarda A ve B kaplarında gerçekleşen olaylarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi bir asit çözeltim var. Bir de ne var? Baz çözeltim var. İçerisine attığım maddelere bakacak olursam bakın magnezyum aktif bir metal. Altın ise pasif soy bir metal. Çinko amfoter bir metal. Şimdi asit baz konusunu hatırlarsak arkadaşlar ne vardı asit baz tepkimelerinde? Aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiklerinde tuz ve hidrojen gazı açığa çıkarıyorlardı. Pasif metaller ise pasif metalleri şöyle ayırıyorduk. Neydi? Yarı soy metaller ve soy metaller. Yarı soy metaller bakır, civa ve gümüş. Bunlar oksijenli asitlerle tepkime veriyordu. Altın ve platin tam soy metaldi. Bunlar ise tepkime vermiyorlardı. Çinko ise amfoter bir metal demiştik. Amfoter metaller kimlerdi? Çinko, alüminyum, kurşun, kalay, krom ve berilyum. Bunlar da güçlü bazlarla ve asitlerle tepkimeye girdiklerinde yine tuz ve hidrojen gazı açığa çıkaracaklardı. Şimdi her iki kapta da hidrojen gazı çıkmıştır. Evet, magnezyum tepkimeye giriyor, hidrojen gazı çıkıyor. Çinko tepkimeye giriyor, hidrojen gazı çıkıyor. A kabına atılan karışımdaki magnezyum metalin kütlesi değişmemiştir diyor. Magnezyum tepkimeye girdiği için kütlesi de ne yapacaktır? Değişecektir. B kabına atılan karışımdaki magnezyum metalin kütlesi azalmıştır diyor. B kabında magnezyum tepkimeye girmiyor demiştik. Aktif metaller bazlarla tepkimeye girmezler. O yüzden C şıkkı da yanlış. A kabında altın metali tepkimeye girmiştir. Altın ne dedik? Soy bir metal, tepkime vermiyor. B kabında çinko metali tepkime girmemiştir diyor. Hayır, amfoter bir metal tepkimeye girmiştir. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki denemede görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.